Rıdvan Dilmen'den Flash Galatasaray yorumu. Galatasaray Pendikspor'u sahasında 4-1 mağlup edip puanını 90'a çıkardı ve zirvedeki yerini korudu. Sarı Kırmızılıların galibiyetini değerlendiren Rıdvan Dilmen, Galatasaray Pendikspor'u ikinci viteste 4-1 yendi. Galatasaray takımı bu ligin çok üstünde bir kadroya sahip. Yoku var etmek Mauro Icardi'nin işi. Türk futbolunun gördüğü en büyük santraforlardan biri. Galatasaray kendini çok fazla sıkmadan kazanıyor maçları. Futbolcular en kötü ihtimalle Fener'i yener yine şampiyon olurum fikrine sahip İfadelerini kullandı. Sarı Kırmızılılar 26 Nisan Cuma günü saat 20'de Adana Demirspor'a konuk olacak. Peki sizce Galatasaray'ımız Adana Demir karşısında ne yapar? Galatasaray kazanır diyenler videoyu beğensin. Galatasaray'da hedef Wout Faes. Galatasaray'da Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur, Leicester City'nin yıldız stoperi Wout Faes için çalışmalarını sürdürüyor. Faes'le Sarı Kırmızılıların yanı sıra Acun Ilıcalı'nın sahibi olduğu Hull City'de yakından ilgileniyor. Kadrosuna katmak istediği genç savunmacı için Hull City ile yarışan Cimbom, oyuncunun net bir şekilde sarı kırmızılı formayı giymek istemesi üzerine transferde öne çıkmış durumda. Leicester City Wout Faes'e 17 milyon euro bonservis bedeli ödemişti. Belçika milli takımında 11 kez forma giyen savunma oyuncusunun güncel piyasa değeri ise 20 milyon euro. Wout Faes için sarı kırmızılıların satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yapacağı öğrenildi. Galatasaray'dan Florentino Luis hamlesi. Galatasaray Portekiz Ligi ekiplerinden Benfica'da oynayan Florentino Luis'i gündemine aldı. Kadrosunu güçlendirmek için çalışmalarına devam eden Sarı Kırmızılıların Florentino Luis için ilk hamleyi yaptığı öğrenildi. Galatasaray Futbol Direktörü Cenk Ergün Portekiz'e giderek Luis için görüşmelerde bulundu. 2019 yılından bu yana Benfica'da forma giyen genç yıldızın sözleşmesi 2027 yılında sona eriyor. 6 numara pozisyonunda oynayan ve adı daha önce Fenerbahçe ile de anılan yıldız oyuncunun güncel piyasa değeri ise 20 milyon euro. Galatasaray Benfica'yı 14 milyon euroluk bedele ikna etmeyi başarırsa Sarı Kırmızılılar tarafından tam not alan yetenekli orta sahayla 5 yıllık sözleşme imzalanacak.
Galatasaray'dan Kamada bombası. Galatasaray transferde vites arttırdı. Kadrosunu güçlendirmek isteyen Sarı Kırmızılılar yaratıcı bir 10 numarayı renklerine bağlamayı hedefliyor. Teknik direktör Okan Buruk'un talebi üzerine forvet arkasına takviye yapmak üzere temasları sıklaştıran Sarı Kırmızılılar bu bölgeye tartışmasız birini almak istiyor. Bu doğrultuda hareket eden Galatasaray'ın Lazio forması giyen Daichi Kamada ile transfer görüşmelerinde büyük aşama kaydettiği öğrenildi. İtalyan medyasında yer alan haberlere göre Galatasaraylı yetkililer, devre arası transfer döneminde de adı Galatasaray'la anılan 27 yaşındaki futbolcuyla anlaşmaya çok yakın. Lazio'da istediği süreleri bulamayan Japon Yıldız sezon başında bedavaya gittiği İtalyan kulübüyle 1+3 yıllık mukavele imzalamıştı. Kamada'nın mevcut durumda opsiyonunun devreye alınmasını kabul etmeyeceği belirtiliyor. Kamada ile pazarlıklarını sürdüren Galatasaray oyuncuyu ikna etmesi halinde Lazio'ya bonservis bedeli ödemeyecek. Galatasaray Barış Alper'le 2029'a kadar sözleşme imzaladı. Galatasaray'da iç transfer çalışmaları hız kazandı. Torreira ile anlaşan ve Fernando Muslera'yı da yeni kontrata ikna etmeye çalışan Sarı Kırmızılı yönetim Barış Alper Yılmaz'la da sözleşme uzattı. Sarı Kırmızılılar'da Barış Alper Yılmaz rüzgarı esmeye devam ediyor. Sol bek, sağ bek, sağ kanat, sol kanat, forvet arkası ve santrafor pozisyonlarında takımının jokeri olan Barış'ın performansı teknik direktör Okan Buruk'un da yüzünü güldürüyor. Halihazırda 2027 yazında bitecek kontratını 2029'a kadar uzatan Milli Yıldız'ın maaşı da %100 arttırıldı. Yıllık kazancı 10 milyon lira olan Barış Alper Yılmaz'ın maaşı böylece 20 milyon lirayı buldu. Genç yıldızı Serie A temsilcileri Lazio ve Napoli'nin yanı sıra La Liga ekibi Real Betis'te yakından takip ediyor. Galatasaray'a gol makinesi Aaron Boupendza. Galatasaray'da transfer çalışmaları sürüyor. Birçok ismi listesinde bulunduran Cimbom, özellikle Carlos Vinicius'un sezon sonunda takımdan ayrılacak olması nedeniyle Aaron Boupendza'yı gündemine aldı. Hatayspor'daki performansı sonrası Katar ekiplerinden El Arabi'ye rekor transfer bedeliyle imza atan Boupendza, 2022'de ise Suudi Arabistan temsilcisi El Şebab'ın yolunu tuttu. Bu sezonun başında da MLS takımlarından Cincinnati'ye 6,5 milyon euro karşılığında imza atan 28 yaşındaki gol makinesi, Süper Lig'de oynadığı 36 maçta 22 gol atma başarısı göstermişti. MLS'e adapte olmakta zorlanan ve bu nedenle ligden ayrılarak Türkiye'ye dönmeye sıcak bakan Gabonlu Yıldız için 3 milyon euroluk bonservis bedeli gözden çıkarıldı. Güncel piyasa değeri 6,5 milyon euro olan Boupendza'nın takımıyla 2025 yılının Aralık ayına kadar sözleşmesi bulunuyor.
Galatasaray'dan çifte transfer bombası. Galatasaray'da sezon sonunda gurbetçi harekatı yaşanacak. Sarı Kırmızılıların Ar-Ge sorumlusu Fatih Demireli sezon başında Eyüp Aydın ve Gökdeniz Gürbüz gibi iki önemli yeteneği takıma kazandırmıştı. Sezon sonunda da operasyonun devam edeceği ve önemli genç oyuncuların takıma kazandırılacağı öğrenildi. Galatasaray Werder Bremen'de forma giyen 22 yaşındaki sağ kanat oyuncusu Eren Dinkçi ile görüşmelerini sürdürüyor. Genç Yıldız'ın Alman ekibiyle sözleşmesi 2025 yılında sona eriyor. Hoffenheim'ın 19 yaşındaki orta sahası Umut Tohumcu ve aynı takımdan 19 yaşındaki 10 numara Muhammed Damar da listede yer alıyor. Bonservisi Bayern Münih'te olan ve Schalke'de kiralık olarak forma giyen 20 yaşındaki Yusuf Kabadayı da Galatasaray'ın transfer etmek istediği isimlerden biri. Danimarka ekibi Midtjylland'in yıldızı Aral Şimşir'le de görüşmeler devam ediyor. Ayrıca adı Beşiktaş'ta da anılan De Graafschap'ın sol kanadı Başar Önal da geniş listede yer alan isimlerden. Galatasaray sezon sonunda bu 6 oyuncudan en az ikisini kadrosuna katmak istiyor. Manchester United'dan Galatasaray'a rekor teklif. Galatasaray'ın süper dinamosu Lucas Torreira'ya gelen tekliflerin ardı arkası kesilmiyor. Sezon başında Lazio'nun 18 milyon euroluk teklifini elinin tersiyle iten Galatasaray'a, Yıldız Uruguaylı için bu kez de İngiliz devi Manchester United teklif sundu. The Sun'da yer alan habere göre Kırmızı Şeytanlar Lucas Torreira transferi için 40 milyon euroyu gözden çıkardı.